Ve şöyle söylüyorlar. Şimdi firmaya gidilip iş için görüşme sağlandığında önce işte isim, soy isim, hani daha önce bu işi yaptınız mı? İşte telefon numaranızı alalım. İşte bu iş hakkında tecrübeniz kaç yıl falan gibi malum sorular soruyorlar. Sonra işte biz sizi ararız. İşte birkaç gün sonra hani gidiyorsunuz tekrardan. Hani bir bir haber var mı? İş bulma umuduyla tekrar gidiyorsunuz. Ve diyorlar ki işte biz şu an eleman almıyoruz. Yok işte eleman alımını durdurduk. Şu an için kadromuz tamam. Aslında kadrosu eksik. Yani ilk başta zaten bir beş altı tane garsonları orada çeşitli sebeplerden dolayı işi bırakmış. Şu anda sadece salon servis elemanı olarak iki kişi çalışıyor. Tamam mı? Ve insanlar gidiyor bir iş bulma ümidiyle, hani konuşalım, çalışalım gibisine. Bazı arkadaşlara da şöyle bir şey söylemişler. Buradaki mutfakta aşçımız, mutfak ustamız, şefimiz dahil herkes bir gün arayla böyle sıra sıra tuvalet yıkıyor. Hiçbir e, gıda sektöründe, hiçbir gıda firmasında mutfak elemanı, hani eli gıdaya değen, işte ne bileyim yeşillik yıkayan veya orada gıda ürünleriyle uğraşan hiçbir personel tuvalete gidip de tuvalet yıkamaz. Böyle bir mantık yok. Anlatabildim mi? O yüzden bilmiyorum yani neden böyle şeyleri öne sürerekten e, eleman almak istemiyorlar mı? Yoksa bu tuvalet yıkanacak olayını bahane olarak mı gösteriyorlar? Ben anlayamadım.